Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hande Erçel yeni dizisi bambaşka biri ilə sosial mediada etkiisi altına aldı. Hande Erçel və Burak Deniz ikilisinin baş rollərində yer aldığı bambaşka birisi dizisi sosial mediada çox etkili bir başlanğıc çatması diqqətlərdən kaçmadı. Xüsusilə də Hande Erçel'in yenidən televizyon pəncəsində görən hayranları sosial mediada adətən dalğalandırdı. Binlerce paylaşım yapan Erçel'in hem yerli hem de yabancı hayranları büyük destek verdiği, bambaşka Başka Biri isimli yeni dizi projesi pazar Pazartesi günleri alternatif yapımlardan birisi olarak öne çıkıyor. Burak Deniz'in Türkiye'nin en ünlü haber stikerlerinden Kenan Öztürk karakterinde hayat verdiği dizi farklı hikayesiyle öne çıktı. Hande Erçel ise Savcı Leyla karakterinin izleyiciler tarafından çok beğenildiği söylemek lazım.